Yani seçilmiş olduklarına, özel olduklarına inanıyorlar. Ee, işte inandıkları Tanrı bütün insanlıktan onları daha üstün tutuyor. Ama tarihlerine baktığımızda şimdi bu sürgün hadisesi ki anlatacaksınız çok büyük bir travma yaşadıklarını. E sonrasında e, soykırıma uğrama hadiseleri de söz konusu. E, bunu neye oturtuyorlar? Yani madem seçildik, e, tamam niye seçilmişliğin e, lüksünü yaşamıyoruz filan diye kendileri sorguluyorlar mı bunu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben. Yahudilik dediğimiz gelenek yani ta Hazreti Musa'ya kadar falan giden bir gelenek değil. Yani Yahudilik çok sonraki dönemlerde Hazreti Süleyman sonrası dönemdeki o parçalanmaya, Süleyman Krallığı'nın parçalanma sürecine bağlı olarak ortaya çıkıyor. Ve bu dönemde e, İsrailoğulları çok ciddi travmalar yaşıyorlar. Kendi aralarında kavgalar yaşıyorlar, yabancı istilalar yaşıyorlar. Nitekim altıncı yüzyılda bir, yani Babillilerin işte e, Filistin'e saldırıp Kudüs'ü yakıp yıkmaları olayı var. Mabedi yıkıyorlar. Ve bu çok ciddi anlamda o dönemdeki İsrailoğulların zihninde bir travma oluşturuyor. Yani travma şu: neden biz cezalandırdık? Tanrı neden bizi cezalandırdı?
Ha tamam, aslında benim bu sorduğum soruyu onlar da kendilerine soruyorlar.
Şimdi bakın, ha, buna verilen buna verilen cevap da şu oluyor. Şu oluyor. Yani Tanrı neden bizi cezalandırdı? Çünkü biz etnik kimlik anlamında saflığımızı bozduk.
Ha, kendi üstünlüklerini aslında bozdular diye.
Nitekim, tabii. Nitekim bakın sürgünden dönüşte Ezra, ki bugünkü Yahudiliğin asıl mimarıdır, asıl babasıdır Ezra. Sürgünden döndüğünde Yahudi kutsal kitabının bununla ilgili birçok alan şey var, anekdot var anlatılan. Ee, önemli bir takım reformlar yapıyor. Bu reformlardan bir tanesi şu: Tanrı Yahudileri etnik kimliklerini bozdukları için, farklı halklardan kendilerine eşler aldıkları için, etnik kimliklerini diğerleriyle karıştırdıkları için cezalandırdı. Dolayısıyla biz yeniden özümüze dönmeliyiz, o etnik saflığımızı sağlamalıyız. Dolayısıyla herkes yabancı kadınlarını, yabancı eşlerini bıraksın. Onlardan doğan çocukları bıraksın.
Çocuklar ne olacak? Onları da bıraksın.
Bakın böyle bir genelge yayınlıyor. Ve bu, ve bu genelge çerçevesinde etnik kimlik merkezli bir din anlayışı oluşturuyor. Ve bu anlayış doğrultusunda da seçilmişliği etnik bir seçilmişlik olarak yorumluyor. Yani burada şu var, hani biz İsrailoğullarından olduğumuz için Tanrı bizi seçti. Ve Tanrı bizimle ahitleşti. Yani burada etnik kimlik merkezli bir ahitleşme ön plana çıkıyor. Şimdi bu tabii anlayış otomatik olarak işte etnik kimlik olarak İsrailoğullarının ve bunlarla kendilerini özdeşleştiren Yahudilerin diğer tüm halklardan üstün oldukları, ayrıcalıklı oldukları, adeta Tanrı onların tanrısı, kendileri de o Tanrı'nın özel seçilmiş halkı.
Dolayısıyla ne kadar yanlış yaparlarsa yapsınlar,
Ay şey çok garip gibi ama. Hani kim kimi seçti o da bir değişik burada.
kim kimi seçti konusu da şöyle. Bakın Yahudilikte mesela yeniden yapılanmacı Yahudilik diye bir akım var. Mesela bu akım işte hani Yahudiler neden seçilmiş? Yani ya da İsrailoğulları neden seçkin? Hani onlar Tanrı'yı seçtikleri için mi seçilmişler? Yoksa Tanrı onları seçtik, seçtiği için mi seçilmişler? Bakın bu soruya şöyle cevap veriyorlar. Tanrı bizi seçtiği için değil, biz Tanrı'yı seçtiğimiz için seçilmişiz. Ve bunun arka planında şöyle kurguluyorlar. İşte diyorlar ki Tanrı Adem'den itibaren insanlıktan birkaç defa ahit aldı. Mesela Adem'in şahsında işte bana hiçbir şey ortak koşmayacaksınız, bana tapacaksınız, putlara tapmayacaksınız dedi. Ama insanlığın geneli sınıfta kaldı. Yani bu ahide bağlı kalmadılar. Sonra Nuh tufanı yaşandı. Nuh'un soyunlarından gelenlerden ikinci bir ahit aldı. Yine tüm insanlıktan. Ama tüm insanlık yine burada sınıfta kaldı. Çünkü yine putperestleştiler falan. En sonunda bu defa Tanrı, Tanrı'ya özel anlamda İsrailoğulları bu sözle Tanrı'ya, Tanrı'yla ahitleştiler. Yani dolayısıyla İsrailoğulları Tanrı'yı seçti. Şimdi bakın bu zihin yapısında hani Tanrı mı İsrailoğulları mı? Tanrı mı etnik kimlik mi sorusunda öncelikle İsrailoğulları karşımıza çıkıyor.
Şimdi peki şey, şimdi o zaman şu, yani kendilerine bir özel soy olarak görüyorlar. Diyorlar ki Hazreti İbrahim'in oğlu e, Hazreti İshak'ın ikizlerinden, ki aynı anneden olmasına rağmen e, şey Yakup'un e, soyundan gelenler.
Yakup.
Ha biz çok özel insanlarız, özel bir kavmiz ama biz başkalarıyla da evlilikler yaptığımız için, yani kendi cemaatimizin dışındakilerle de evlendiğimiz için cezalandırıldık. Ama seçilmişlik vasıfları kendilerine göre sabit kalıyor. Ee, ve diyorlar ki tamam biz yine kendi aramızda evliliklerimizi yapalım, soyumuz bu şekilde devam etsin, tamam. Peki şeyi soracağım, bu az önce e, bir tanrıyla sözleşme yaptıklarını düşünüyorlar ya, bir anlaşma yaptıklarını düşünüyorlar. Bu ne zaman e, na tarihleniyor?
Şimdi bu sözleşme şöyle.
Ha.
Tabii Yahudi kutsal kitabına göre e, Tanrı Hazreti İbrahim'le ilk defa bu sözleşmeyi yapıyor. Yani İsrailoğullarına yönelik sözleşmeyi yapıyor. İşte İbrahim'e diyor ki ben senin soyundan işte yani bir halk çıkaracağım e, ve o halka yönelik olur. Yani o halk işte benim halkım olacak. Ben onların tanrısı olacağım ve o o halka işte ben şunu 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 vaat ediyorum diyor. Yani Hazreti İbrahim'in soyundan gelen bir halk. Ve bunu da açıkça işte diyor ki eşin Sare bir erkek çocuk doğuracak Adını İshak koyacaksın. Onu ve onun soyundan gelenleri diyor ben e, şey yapacağım. Yani onlarla ahitleşeceğim diyor. Şimdi bunu Hazreti İbrahim'in şahsıyla yapıyor. Ve yine Hazreti İbrahim'in şahsında diyor ki ben diyor o halka, senin soyundan gelen o halka işte şuraları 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 da vaat ediyorum. Arz-ı mevut dediğimiz şey. Yani vaat edilen topraklar. Dolayısıyla bu sözleşme Hazreti İbrahim'in şahsında İsrailoğullarıyla yapılıyor. Henüz daha İsrailoğulları piyasada yokken. Yani daha ta, çünkü İsrailoğulları dediğimiz halk Hazreti İbrahim'in Yahudi inancına göre torunu olan Hazreti Yakup'un çocuklarıyla başlıyor. Çünkü İsrail Hazreti Yakup'tur. Hazreti Yakup'a verilen isimdir İsrail. O meşhur işte bir e, ne diyelim bir ilahi varlıkla güreş sahnesi var onun. O güreşte o ilahi varlığı yenmesinden sonra sen Tanrı'yı ve insanları yendin. Bundan sonra senin adın İsrail olacak diyor. Yani o yendiği kişi Hazreti Yakup'a. Dolayısıyla onun çocukları İsrailoğulları soyunun büyük ataları olmuş oluyor. Ama bu sözleşmenin kendisini Hazreti İbrahim'le yapıyor Tanrı, Yahudi inancına göre.